Soru 1. X ve Y iyonlarına ilişkin proton sayısı elektron sayısı grafiği yukarıda verilmiştir. Buna göre verilen maddelerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? X ve Y taneciklerini proton ve elektron sayılarını yazalım. Elektron sayısı 18, proton sayısı 15. Y taneciğinin elektron sayısı 36, proton sayısı A. Proton sayısı elektron ile yükün toplamıdır. Bu durumda N eksi 3'tür. Elektron ile yükün toplamı proton sayısını vereceği için A 38'dir. 1. N eksi 3'tür. Doğru bir ifadedir. XN ve Y eksi artı 2 taneciklerin iyon yükleri eşittir. Birinin iyon yükü eksi 3, diğerinin iyon yükü artı 2 eşit değildir. Y elementinin proton sayısı 38'dir. Y elementinin proton sayısı 38'dir. Birinci sorunun cevabı 1 ve 3 yani D seçeneğidir. Aşağıda verilen işlemlerden hangisinde kimya bilimi etkin rol oynamaz? A. Petrolün damıtılması etkin rol oynar. Gübre üretimi kimyanın alanına girer. İçme suyu arıtımı kimyanın alanına girer. Bitki gelişimini inceleme daha çok biyolojinin alanına girer. E. İlaç üretimi kimya biliminin alanına girer. İkinci sorunun cevabı D seçeneğidir. Yukarıdaki elementlerden hangilerinin sembolü tek harften oluşmaz? Kükürdün sembolü, pardon, fosforun sembolü P, kükürdün sembolü S, çinkonun sembolü Zn. Tek harften oluşmayan çinkodur. Yani 3. Yalnız 3 yani C seçeneği 3. sorunun cevabıdır. Soru 4. X, Y ve Z element atomları arasında oluşan X2Y, ZY2 ve Z2 bileşiklerin içerdiği bağ türleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? İyonik bağlı bileşik olması için metal ve ametal, kovalent bağlı bileşik olabilmesi için de her ikisinin ametal olması gerekir. Aynı tür ametaller polar, apolar kovalent bağ, farklı tür ametaller ise polar kovalent bağ oluşturur. Öncelikle bunların elektron katman dizilişlerine bakalım. 2, 8, 1 yani 1A grubu yani X metaldir. Y 16, 2, 8, 6, 6A grubunda ametaldir. Z 17, 2, 8, 7 halojenler 7A grubu ametaller.
Bakalım. Bir metal ve bir ametalin oluşturduğu bileşik iyonik bağlı bileşiklerdir. Kovalent bağlı bileşik değildir. Bir ametal, bir ametalin oluşturduğu bileşik kovalent bağlıdır. Ametallerin oluşturduğu bileşikler yine kovalent bağlıdır. Aynı tür ametallerin oluşturduklarına apolar, farklı tür ametallerin oluşturduklarına polar kovalent bağ diyeceğiz. Bu durumda Y ve Z farklı tür olduğu için polar, Z aynı tür olduğu için apolar kovalent bağdır. Dördüncü sorunun cevabı B seçeneğidir. Soru 5. Kireç, kireç taşı, sönmüş kireç maddeleri için aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Kireç, sönmemiş kireç olarak isimlendirdiğimiz kalsiyum oksit, kireç taşı, kalsiyum karbonat, sönmüş kireç, kalsiyum hidroksit. A. Hepsi de oksijen atomu içerir. Evet, bu bileşiklerin hepsinde oksijen atomu vardır. Hepsi bileşiktir. Evet, bunlar bileşiktir. 3 farklı tür atom içerir. Kireç taşı ve sönmüş kireç, kalsiyum, oksijen, hidrojen, kalsiyum, karbon, oksijen yani 3 tür atom içerirken kalsiyum oksit 2 tür atom içerir. Öyleyse sorumuzun cevabı C seçeneğidir. Diğer seçeneklere de bakalım. D. Simyacılar tarafından da kullanılmıştır. Evet, doğru. Hepsinin yapısında kalsiyum elementi vardır. Doğru. Soru 6. Halojenlerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Halojenler periyodik cetvelde 7A grubundadır. Periyotlarındaki en aktif ametallerdir. Bazıları oda koşullarında gaz halindedir. Flor ve klor oda koşullarında gazdır. Atom numaraları arttıkça, yani aşağıya doğru inildikçe hidrojenli bileşiklerin asit özelliği azalır. Hidrojenli bileşikleri asit karakterlidir ve aşağıya doğru inildikçe asitlik kuvveti artar. Öyleyse üçüncü seçeneğimiz yanlıştır. Altıncı sorunun cevabı 1 ve 2 yani D seçeneğidir. Soru 7. Hal değişimleriyle ilgili verilen aşağıdaki ifadelerden hangileri yanlıştır? Erime sırasında maddenin düzensizliği artar. Katı, sıvı ve gaz haline doğru düzensizlik artar. A seçeneği doğrudur. Plazmalar gazların aksine ısı ve elektriği iyi iletir. Çünkü plazmaların içerisinde serbest dolaşan elektronlar ve iyonlar bulunur. Bu da elektriği iyi iletilmesini sağlar.
Kırağılaşma olayı endotermik bir olaydır. Kırağılaşma gaz halindeki bir maddenin dışarıya ısı vererek sıvı hale geçmesidir. Yani egzotermik bir olaydır. C seçeneği yanlıştır. Kaynama noktası sıvının üzerindeki dış basınca bağlıdır. Dış basınç arttıkça kaynama noktası sıcaklığı artar. D seçeneği de doğrudur. E seçeneği bir sıvının kaynama noktası ısıtıcı gücüne bağlı değildir. E seçeneği de doğrudur. 7. sorunun cevabı C seçeneğidir. Soru 8. Aşağıda verilen tanecik modellerinden hangisi elemente aittir? Element olabilmesi için aynı tür atomdan oluşması gerekir. Aynı tür atom. Baktığımız zaman A seçeneği, B seçeneği, C seçeneği ve E seçeneğinde farklı tür atomlar vardır. Fakat D seçeneğinde aynı tür atomlardan oluşur. Öyleyse 8. sorunun cevabı D seçeneğidir. Soru 9. Maddelerin hal değişimiyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? 1. Saf maddeler sabit basınçta hal değiştirirken sıcaklıkları değişmez. Saf maddelerin hal değiştirme sırasında sıcaklık sabittir. Birinci öncül doğrudur. Saf bir maddenin aynı basınçta erime sıcaklığı donma sıcaklığına eşittir. İkinci öncül de doğrudur. 3. Aynı basınç altında saf sıvının kaynama sıcaklığı miktarına bağlı değildir. Üçüncü öncül de doğrudur. 9. sorunun cevabı E seçeneğidir. Soru 10. Yukarıdaki tabloda katı örnekleri ve karşılarında türleri verilmiştir. Buna göre verilen katıların türlerinden kaç tanesi yanlıştır? Buz moleküler katıdır. Doğru. Grafit kovalent katıdır. Doğru. Lastik amorf katıdır. Doğru. Elmas metalik katıdır. Yanlış. Elmas aynı grafit gibi kovalent katıdır. Yanlış. Potasyum klorür iyonik katıdır. Doğru. Öyleyse elmas yanlıştır. Onun sorunun cevabı A seçeneğidir. Soru 11. Aşağıdaki seçeneklerden hangisinde madde yoğun fazla karşısına verilen bağ türünü içermez? Demir metal olduğu için atomlar arasında metalik bağ vardır. Doğru. Flor gazı moleküller arasında Van der Waals. Apolar kovalent bağlı moleküllerde Van der Waals bağı gözlenir. Doğru. Potasyum klorür. Potasyum ve klor arasında iyonik bağ vardır. Metal ve ametaller arasında iyonik bağ gözlenir.
Hidroklorik asit. Moleküller arasında dipol-dipol etkileşim gözlenir. Molekülün kendisi polar olduğu için moleküller arasında dipol-dipol etkileşimi gözlenir. Karbon atomları arasında iyonik bağ değil, kovalent bağ gözlenir. 11'in son cevabı E seçeneğidir. Soru 12. Aşağıda verilen tanecik çiftlerinden hangisi izoelektronik değildir? İzoelektronik elektron sayılarının aynı olması gerekir. X artı 2 yüklü iyonun elektron sayısı 2'dir. Dışarıya 2 elektron vermiştir. Y nötr olduğu için elektron sayısı 2'dir. V iyonu dışarıya 2 elektron verdiği için elektron sayısı 10. R iyonu dışarıdan 3 elektron aldığı için elektron sayısı 10. Z iyonu dışarıya 3 elektron verdiği için elektron sayısı 10. Q dışarıdan 3 elektron almış, elektron sayısı 10. V dışarıya 5 elektron vermiş, elektron sayısı 10. L dışarıdan 2 elektron almış, elektron sayısı 18. L dışarıya 6 elektron vermiş, elektron sayısı 10. M herhangi bir değişiklik yok, elektron sayısı 10. Bu durumda A, B, C ve E seçeneğinde elektron sayıları aynı olduğu için izoelektronik çiftlerdir. D seçeneğinde elektron sayıları farklı olduğu için izoelektronik değildir. 12'nin son cevabı D seçeneğidir. Soru 13. Berilyum, magnezyum, kalsiyum elementlerine ilişkin aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Öncelikle bunların grup ve periyotlarını bulalım. Berilyum 2, 2. İkinci periyot 2A grubu. Magnezyum 2, 8 ve 2. Üçüncü periyot 2A grubu. Kalsiyum 2, 8 ve 2. 8 ve 2. Dördüncü periyot 2A grubu. Son katmandaki elektron sayıları 2 olduğu için değerlik elektron sayısı 3 içinde 2'dir. B seçeneği üçü de ametallerle kovalent bileşik oluştururlar. Özellikle magnezyum ve kalsiyum metal oldukları için ametallerle iyonik bağlı bileşik oluştururlar. Berilyum metal olmasına rağmen ametallerle kovalent bağlı bileşik oluşturabilir. Fakat üçü de kovalent bileşik oluşturmaz. Bu yüzden yanlış cevabımız B seçeneğidir. C. Isıyı iyi iletir. Üçü de metal olduğu için ısıyı iyi iletir. 2A grubundadır ve bu grubun özelliği ismi toprak alkali metaldir. Bu durumda E seçeneği de doğrudur. 13. sorunun cevabı B seçeneğidir.
Soru 14. X, Y ve Z elementleriyle ilgili. X 3. periyot 3A grubunda yer alır. Y 2. periyotta yer alan halojendir. Z'nin katman elektron dizilimi 2, 8, 6 şeklindedir. Bilgileri veriliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? X 3. periyot 3A grubunda olduğuna göre metaldir ve bileşiklerinde artı 3 değerlik alır. X 2. periyotta yer alan halojen olduğuna göre 7A grubundadır, ametaldir ve bileşiklerinde eksi 1 değerlik alır ki bu flordur. Z'nin katman elektron dizilimi 2, 8, 6 şeklinde olduğuna göre Z ametaldir ve bileşiklerinde eksi 2 değerlik alabilir. X'in atomları arasında metalik bağ vardır. Metalleri bir arada tutan bağ metalik bağdır. Öyleyse birinci öncülümüz doğrudur. 2. Y2 molekülünde atomlar arasında apolar kovalent bağ vardır. Aynı tür atomlardan oluştuğu için apolar kovalent bağdır. İkinci öncülümüz de doğrudur. X ile Z arasında elektrostatik çekime dayanan X2, Z3 bileşiği oluşur. X metal, Z ametal. Bu durumda elektrostatik çekim gücüne dayanan iyonik bağlı bileşik oluşur. Z'nin yükü X'in altına, X'in yükü Z'nin altına gelir. X2, Z3 bileşiği elde edilir. Üçüncü öncül de doğrudur. 14. sorumuzun cevabı E seçeneğidir. Soru 15. Aşağıdaki özelliklerden hangisinin sıvılarda katılara göre daha az olduğu söylenir? A. Akışkanlık. Akışkanlık. Sıvılar katılara göre daha akışkandır. Tanecikler arası çekim kuvveti. Katılarda tanecikler arası çekim kuvveti sıvılardan daha fazladır. Tanecikler arası mesafe. Sıvılarda tanecikler arasında mesafe katıdan daha fazladır. Potansiyel enerji. Düzensizlik arttıkça potansiyel enerji artar. Sıvılar katılara göre daha düzensiz olduğu için potansiyel enerji sıvılarda daha fazladır. Tanecik hareketliliği. Tanecikler sıvılarda daha rahat hareket ederler. Öyleyse tanecik hareketliliği sıvılarda daha fazladır. Sıvılarda katılara göre daha az olduğu gözlenir. B seçeneği 15. sorumuzun doğru cevabıdır.
Soru 16. Ama amonyum asetat ile ilgili verilen yukarıdaki kavram haritasındaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Amonyum asetat, asetat iyonumuz ve amonyum iyonumuzdan oluşur. Hem iyonik hem de kovalent bağ içerir. Artı ve eksi yüklü iyon kökleri arasında oluşan şu bağ iyonik bağdır. Karbonun hidrojenle, karbonun oksijenle ya da oksijen oksijenle yaptığı bağlar kovalent bağlardır. Bu yüzden hem iyonik hem de kovalent bağ içerir. Amonyum ve asetat iyonlarından oluşur. 2 de doğrudur. Oda koşullarında iyonik bağlı bileşikler olduğu için katıdır. 5 de doğrudur. 3'e bakıyorum. Suda iyonik bağlı bileşikler iyonlaşarak çözünürler. Üçüncü bilgimiz de doğrudur. Bir formülü toplam 14 tane atom içerir. Saydığımız zaman 1 karbon, 3 hidrojen, 1 karbon, 2 oksijen. Burada 7 tane atom vardır. Burada ise 5 tane atom vardır. Toplam 12 tane atomdan oluşur. Öyleyse dördüncü bilgimiz yanlıştır. 16. sorunun cevabı D seçeneğidir. Soru 17. Yukarıdaki verilen cümlelerde boşluklar tamamlandığında aşağıdakilerden hangisi açıkta kalır? Genleşirken öz ısılarını kullandıkları için kinetik enerjileri azalan ve bulunduğu ortamı soğutan maddelere soğutucu akışkan denir. Soğutucu akışkanlar oda koşullarında buhar halinde olmalıdır. Sıvı azot tıpta organların dondurulmasında kullanılır. LPG, petrolün damıtılmasıyla elde edilen bir gaz karışımıdır. Öyleyse açıkta kalan LNG'dir. Doğal gazın sıvılaştırılmış halidir. 17. sorunun cevabı C seçeneğidir. Soru 18. Flor, oksijen, azot atomlarına hidrojenin bağlı olduğu polar moleküllerde hidrojen bağı etkindir. Hidrojen bağı diğer moleküller arasında etkileşime göre daha güçlüdür. Bir molekülde hidrojen bağ sayısı arttıkça molekülün kaynama sıcaklığı da daha yüksektir. Yukarıda verilen bilgilere göre seçeneklerde verilen maddelerden hangisinin aynı koşullarda kaynama sıcaklığı en yüksek olması gerekir, beklenir?
Soruda hidrojen bağı olmayanları öncelikle elememiz gerekiyor. A seçeneğinde hidrojen bağı var. Hidrojen azota bağlanmış. Hidrojen oksijene bağlı olduğu için B seçeneğimizde hidrojen bağı var. Hidrojen oksijene bağlı olduğu için C seçeneğinde hidrojen bağı var. D seçeneğinde hidrojen bağı var. Ama E seçeneğinde hidrojenler karbona bağlı olduğu için hidrojen bağı yok. Bu yüzden kaynama sıcaklığı en düşük olan E seçeneğidir. Hidrojen bağ sayısı da bizim için önemli. Buraya sorulara baktığımız zaman en fazla hidrojen bağı D seçeneğinde gözlemlenmektedir. Bu yüzden de kaynama sıcaklığı en yüksek olan D seçeneğindeki verilen bileşiğimizdir. 18. sorunun cevabı D seçeneğidir. Soru 19. Yukarıda numaralandırılmış laboratuvar malzemelerinden hangisi camdan yapılmamıştır? Erlenmeyer, baget, pipet ve büret camdan yapılmıştır. Kroze ise beyaz porselen bir fincana benzer. Camdan yapılmamıştır. 19. sorunun cevabı C seçeneğidir. Soru 20. Yukarıdaki tabloda bazı iyonların nötron sayıları verilmiştir. X, Y, Z iyonlarının elektron sayısı neon atomunun elektron sayısına eşit olduğuna göre kütle numaraları hangi seçenekte doğru verilmiştir? Taneciklerimizi yazarsak eksi, artı ve Z iyonumuz. Neon ile elektron sayısı eşittir. Neon atomunun elektron sayısı 10 olduğu için bu taneciklerin elektron sayıları 10'dur. Elektron ile yükün toplamı proton sayısını verir. Eksi 2, 10, proton sayısı 8. Artı 1, 10, proton sayısı 11. Artı 3, 10, proton sayısı 13. Nötron sayılarını da aralara yazdığımız zaman X'in nötron sayısı 8, Y'nin nötron sayısı 12, Z'nin nötron sayısı 14. Kütle numarası proton ile nötron sayısının toplamıdır. 8 ile 8'i topladım 16, 11 ile 12'yi topladım 23, 14 ile 13'ü topladım 27. X'in kütle numarası 16, Y'nin kütle numarası 23, Z'nin kütle numarası 27. 20. sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir.